Opposite.
Karşıki. Zıt.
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 Pass.
Geçit. Paso. Geçmek.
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 Poor.
Yoksul. Zavallı.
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 Poor.
Yoksul, zavallı.
Side.
Yan, taraf.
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 Steal.
Çalmak, hırsızlık yapmak.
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 Thief.
Hırsız,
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 Thief.
hırsız.
Through.
İçinden, başından sonuna kadar. Den, a, sayesinde, aracılığı ile.
Through.
İçinden, başından sonuna kadar. Den, a, sayesinde, aracılığı ile.
Through.
İçinden, başından sonuna kadar. Den, a. Sayesinde, aracılığı ile.
Through.
İçinden, başından sonuna kadar. Den, a. Sayesinde, aracılığı ile.
Through.
İçinden, başından sonuna kadar. Den, a. Sayesinde, aracılığı ile.
Through.
İçinden, başından sonuna kadar. Den, a. Sayesinde, aracılığı ile.
Through.
İçinden, başından sonuna kadar. Den, a. Sayesinde, aracılığı ile.
Through.
İçinden, başından sonuna kadar. Den, a. Sayesinde, aracılığı ile.
Through.
İçinden, başından sonuna kadar. Den, a. Sayesinde, aracılığı ile.
Through.
İçinden, başından sonuna kadar. Den, a. Sayesinde, aracılığı ile.
Trial.
Duruşma, deneme.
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 Trouble.
Zahmet, sıkıntı, bela, sorun, dert, dert yaratmak.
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 Way.
Yol, yön, taraf, mesafe, çare, tarz.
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 Way.
Yol, yön, taraf, mesafe, çare, tarz.